İyi günler, sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum. Bugün hemen hemen korkumuzun hiç azalmadığı, dünyadaki en yaygın hastalıklardan biri olan şeker hastalığı, diyabet konusunda yeni bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Diyabet deyince hani eskiden şunu biliyorduk biz: erişkin diyabeti ve çocukluk diyabeti, tip 1, tip 2 diyabet. Bugün artık 9 tip diyabetten bahsediliyor. Bunların 5'i klasikleşti artık. Bu açıklamada da o makaleyi sizle paylaşacağım. Daha detaylı bilgi edinmek isteyen o makaleyi okuyabilir. Tip 1 diyabet dediğimiz zaman insüline bağımlı, çocukluk çağında ortaya çıkan bir diyabetten bahsediyoruz. Gerçekten birdenbire çocuğa kilo verdiren, çok idrara çıkan ve yediği halde o şekeri hücre içine alamayan ve kan şekeri bu nedenle çok yüksek olan durumdan bahsediyoruz. Hızla tedavi edilmelidir çünkü yan etkileri çok fazla. Eğer tedavi edilirse hiçbir yan etkisi olmadan izlenebilir. Büyümesi de çocuğun gayet sağlıklı olur. Tip 2 diyabet erişkin tipi, daha çok kiloyla ortaya çıkan, çok fazla şeker tüketmekle, vücut kitle indeksinin yüksek olduğu erişkinlerde ortaya çıkan tip 2 diyabet de deniyor. Tip 3 diyabet aslında tam diyabet mi değil mi belli değil ama biz doktorların, bazı doktorların diyeyim, bazı doktorların çok böyle geliştirdiği, ortaya koyduğu, gerçekten var olup olmadığı çok tartışma götüren gestasyonel diyabet. Yani hamilelerde görülen diyabet şekli, kan şekeri yüksekliği. Aslında hamilelerde bir bebeğin olması için annede çok önemli değişiklikler oluyor. O bebeğin çok iyi beslenmesi için kan şekerinin biraz yüksek seyretmesi lazım. Bu hemen böyle diyabet, gestasyonel diyabet yani hamilelik diyabeti falan gibi tartışmaya açmak veya hastayı tedirgin etmek çok doğru bulmuyorum. Benim doğru bulmadığım bir konu. Aslında siz de izliyorsunuzdur. Gerçekten bu konuda çok tartışma var. Evet, şeker yükleme testi yapalım mı, yapmayalım falan. Ben bir çocuk hekimi olarak bebeğe zarar verilebileceği kanısındayım. Onun için bu konulara çok dikkatli yaklaşmak gerekir. Bu da tip 3 diyabet. Aslında tip 4 diyabet çok bazı özel hastalıklarda ortaya çıkan diyabet. Kistik fibrozis denen bir hastalık var. Pankreasın kendi hastalığı, akciğeri de tutabiliyor. Bu kistik fibrozis de ortaya çıkan bir diyabet durumudur ki bu çok özel bir durum. Tabii bazı, bu arada atlamadan söylemek lazım, bazı hastalıklarda mesela pankreas tutan pankreas kanserinde yine diyabet ortaya çıkabilir. Bu da tip 3, tip 4 diyabetle ortak bir mekanizmaya sahip. Tip 5 diyabet aslında bu son yazılan makalenin yazılma nedeni tip 5 diyabet. Açlıkla ortaya çıkan, beslenme bozukluğuyla ortaya çıkan, ağır beslenme bozukluklarında görülen diyabet. Böyle bir diyabet olabilir mi? Ağır beslenme bozukluğu. Evet.
Ağır beslenme bozukluklarında eksokrin hormonlar dediğimiz bizim sindirim sistemimize veya endokrin iç yapımıza salınan, yani kana salınan hormonlarımızın ağır eksikliği. Çünkü onlar protein sentezini gerektirir. Ağır bir protein sentezi olduğu için hem eksokrin hem endokrin hormonlarımız azalır. Dolayısıyla insülin de azalır ve ağır beslenme bozukluklarında tip 5 diyabet tariflenmiştir. Detayını yine açıklamalarda göreceksiniz. Bu konuları bilgi sahibi olursak eğer iyi bir sağlık okuyucusu olabiliriz. Ne zaman kimin ne dediğini ve nasıl davranmamız gerektiğini anlayabiliriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.